Merhaba arkadaşlar, ben Enes Selçuk Hoca. Yine enerji konusundaki anlatımlarımıza devam ediyoruz. Esneklik potansiyel enerjisinden bahsedeceğiz. Esneklik potansiyel enerjisi arkadaşlar 9. sınıfta kısmen bahsediyoruz. 11. sınıfta ağırlıklı. Ağırlıklı olduğu için de bu konu genellikle AYT tarzındaki sorularda çıkabilir veya arkadaşlar AYT kitaplarında bunlarla ilgili sorular görebilirsiniz. 11. sınıf kitaplarında bunlarla ilgili ağırlıklı sorular bulunmakta. Bu esneklik potansiyel enerjisi dediğimiz nedir veya nasıl meydana geliyor? Bakın herhangi bir yayı arkadaşlar F kuvvetinin yardımıyla bulunduğu denge konumundan x kadar açabiliriz veya bulunduğu denge konumundan şurada gösterildiği gibi x kadar sıkıştırabiliriz arkadaşlar. Burada önemli olan uzaması ya da sıkışması değildir. Uzadığı zaman bakın bu tarafa doğru bir F kuvvetiyle uzattığımız anda cismi yayı bıraktığımız zaman yay ne tarafa doğru bir hareket edecektir arkadaşlar? Uyguladığımız kuvvetin tersi yönünde bir hareket edecektir. Yani üzerindeki depoladığı enerjiye biz esneklik potansiyel enerjisi olarak adlandırıyoruz. Tabii bu yayın F kuvveti yardımıyla x kadar uzamasını formülize eden kanuna ise Hooke yasası olarak ifade ediyoruz. Şimdi Hooke yasasındaki genel formülümüz şudur. Hooke yasası F eşittir eksi K çarpı X şeklinde ifade edilir. Şimdi buradaki F uygulanan kuvvet şeklindedir. Buradaki K yay sabiti. Yay sabiti. Yay sabiti kelimesini birazcık açacağım biraz sonra. X ise uzama veya sıkışma miktarı olarak adlandırabiliriz gençler. Şimdi burada uzama veya sıkışma miktarı dedik. Birimlerine de lütfen dikkat edin. Özellikle esneklik potansiyel enerjisinde birimlerle oynama çok fazla var. Buradaki ifademiz uzamalarımız kesinlikle metre olacak. Kuvvetimiz Newton olacak arkadaşlar. Newton büyüklüğünde olması lazım. K yay sabitimiz ise arkadaşlar, K yay sabiti dediğimizin birimi ise Newton bölü metre şeklinde ifade edilir diyelim. Şimdi buradaki eksinin anlamı ise şudur arkadaşlar. Eksi geri çağırıcı manasında kullanılıyor. Geri çağırıcı kuvvet şeklinde kullanılabiliyor. Şimdi buradan kısaca bir tekrar edersek, bir de grafikte görmemiz gerekli olursa arkadaşlar. Mesela F kuvvetimiz, şimdi gördüğünüz üzere mesela sıkıştırdık bunu, doğru mu? Biz sayısal doğrusunu şu şekilde artı ve eksi şeklinde görecek olursak bunu F kuvvetine uyguladığımız zaman cisim eksi x yönünde x kadar sıkıştı. Veya ters yönde açtık arkadaşlar bunu, pozitif yönde hareket ettik, x kadar gittik. Şimdi burada kuvvet Yol veya uzunluktaki değişim altındaki grafik bize neyi verecek arkadaşlar? İşi verecek. Bu da bizim için önemli bir sonuç oluşacak diyebiliriz. Şimdi geldik, şimdi devam edelim. Bakın Hooke yasası demiştik. Hooke yasasında tabii bir tane yay varsa arkadaşlar sıkıntı yok. İşte F eşittir K çarpı X tabii nasıl olacak? Eksi şeklinde olacak. Ama birden fazla yay varsa o zaman şöyle yapıyoruz arkadaşlar. F eşittir veya birden fazla kuvvet varsa F net eşittir K eş eksi X şeklinde. Şimdi buradaki K eş dediğimiz olay şudur arkadaşlar. Eş değer kavramı bizim için artık yavaş yavaş oluşmaya başladı. Eş değer ne demek? Mesela şurada 1, 2, 3 tane yayın birlikte yapabileceği esneklik potansiyel işini tek başına yapabilen niceliğe eş değer diyoruz. Şurada da aynı mantıkla 1, 2, 3 tane yayın yapabileceği fiziksel anlamdaki işi tek başına yapabilen yayın yay sabitine eşdeğer yay sabiti diyoruz. Şimdi biraz önce açacağım demiştim. Açıyorum. K nelere bağlı gençler? Şimdi K nelere bağlı deyince bir sarım sayısına bağlıdır arkadaşlar. Uzunluğuna bağlıdır. Uzunluğuna bağlıdır. Cinsine bağlıdır. Cinsine bağlıdır. Kalınlığına bağlıdır. Bu ne demek? Mesela çevremizde birkaç tane yay örneği verelim. Mesela hepsi yay. Mesela bir kalem yaydır. Bir kanepe. Kanepe bir yaydır. Mesela bir tırın amortisörleri veya araç amortisörleri dediğimiz yaydır yine araçlar. Araçlarda vardır arkadaşlar. Yani birçok çevremizdeki her yerde neredeyse yaylarla karşılaşabiliyoruz. Bunların hepsi birbirinden farklı özellikler. İşte bunlar bizim arkadaşlar nedir? Karşımıza çıkan nicelikler. Tabi bunları vererek bize farklılık sorular soracaklar mı? Hayır. Çok detaylı kaynaklarda bazen K yay sabitinin nelere bağlı olduğu ile ilgili sorular çıkabiliyor. Şimdi biz ne yapacağız? Bakın birbiri ucuna eklenmiş olan yaylara seri yaylar olarak ifade ediyoruz. Seri yayların bulunmasındaki eşdeğer direnç nasıldır arkadaşlar? Hepsini 1 bölü K eş eşittir. Bakın 1 bölü K eş eşittir. 1 bölü K1 artı 1 bölü K2 artı 1 bölü K3 şeklinde ifade ediyoruz. Neymiş? Serilerde arkadaşlar 1 bölü şeklinde bulacağız. Paralellerde ise bakın şu yan yana bağlanmış olanlara ise paraleller olarak ifade ediyoruz. Paralellerde yapacağımız nedir? K için K1 artı K2 artı K3'tür. Şimdi bunu şöyle de düşünebilirsiniz. Bu yayı mesela şunu uzatıyoruz ama bu yaydan dolayı bu da uzuyor. Bu yayın kütlesinde bu K2 ve K3'ten dolayı K1 de uzuyor. Demek ki her yayın Ucuca bağlarsanız arkadaşlar daha fazla uzayacaktır. Ama yan yana bağladığınız zaman o kadar fazla direnç olacak ki bu yay direktman uzatmanız çok zor olacak. Hepsi aynı miktarda uzayacağı için. Paralel yaylarda da tekrarlıyoruz. K eşittir K1 artı K2 artı K3. Bir de şöyle bir not yazmak istiyorum buraya. Mesela bir yayımız var. Uzunluğu L kadar, yay sabiti de K kadar olsun. Şimdi bu yayı eğer yarıya bölerseniz, yani boyunu L bölü 2 yaparsanız gençler, o zaman yay sabitini ne yapmış olursunuz? 2 katına çıkarmış olursunuz. 2K yapmış olursunuz. Yok ben bunu da yarıya bölmek istiyorum. Şöyle L bölü 4 yazarsanız o zaman yay sabitini şunun 2 katına çıkartmış olursunuz. Yani 4 katına çıkartmış olursunuz diyelim gençler. Bu da bizim burada bir dipnotumuz olsun. Bazı gıcık sorularda da bu karşımıza çıkacak. Sadece yaylarla ilgili çok fazla soru yoktur. Genellikle mekanik enerji kavramıyla ilişkilendireceğiz. Ama birkaç tane soruyu da çözmek istiyorum diyelim. Şimdi soru çözümüyle devam ediyorum. Şimdi birinci sorumuzda diyor ki yukarıdaki verilen durumun hangisinde esneklik potansiyel enerjisi vardır? Şimdi esneklik potansiyel enerjisini aradığımız her yerde cisme bir kuvvet uygulayacağız. Bu kuvveti uygulamamız ortadan kalktığı anda cisim denge konumuna ulaşmaya çalışacak. O halde mesela bir yayı düşünün. Yayın normal hali nasıldır? Şu şekilde değil mi? Biz esnettik bunu. Üzerine bir enerji biriktirdik. Bu enerji sayesinde cisim ne oldu? Oku ileriye doğru fırlattı. Evet, bunda bir esneklik potansiyel enerjisi mevcuttur arkadaşlar. Yine aynı şekilde bir balonun üzerine bir kuvvet uyguladık. Bu kuvvetin etkisinde tekrardan bize bir tepki verecektir arkadaşlar. Evet, bunda da yine bir esneklik potansiyel enerjisi vardır. Aynı şekilde yayı sıkıştırmak veya açmak da bir esneklik potansiyel enerjisi olacaktır. O halde burada nedir cevabımız? 1, 2, 3 şeklinde ifade edilebilir diyelim. Yine arkadaşlar bakın, KY sabiti olan F kuvveti uygulanan dengede bulunan X cismi uzatılıyor. Buna göre yayda depolanan esneklik potansiyeli. Şimdi esneklik potansiyel enerjisini özellikle bahsetmemiştim. Şimdi bahsediyorum. Biraz önceki grafikte ne yapmıştık arkadaşlar? İşte F kuvvetiyle X yardımıyla cisim ne yaptı arkadaşlar? Belli bir miktar uzamıştı ve bu altında kalan alana da ne demiştim arkadaşlar ben? İş prensibi olarak söylemiştim. Şimdi o halde bu altında kalan alan dediğimiz bizim iş ise eşittir F çarpı X değil midir? Evet, F çarpı X şeklinde ifade ettik. Şimdi biz burada şöyle bir işlem de yapabiliriz. Mesela F çarpı X dedik ama buradan bir de bölü 2'miz var tabii. Onu da unutmayalım. Şimdi biz F'i biliyorsak, X'i biliyorsak rahatlıkla bulabiliriz. Ama biz F'in biraz önce K çarpı X şeklinde de bir eşitliğinin olduğunu biliyoruz. O zaman getirip bunu buraya yazarsak Bir yayda depolanan enerji K çarpı X çarpı X bölü 2. Bunu da düzenlediğimiz zaman arkadaşlar bir yayda depolanan enerjiyi 1 bölü 2 çarpı K çarpı X'in karesi olarak elde etmiş oluruz gençler. Burada dikkat edeceğimiz hususu özellikle yazıyorum. Bakın buna lütfen dikkat edin. Sorularda da karşımıza gelecek. Şu ne olacak? Metre. Şu K yay sabiti dediğimiz Newton metre cinsinden olacak. Sonucunda ne bulacağız arkadaşlar? Joule bulacağız. Lütfen buna dikkat edelim. Şimdi geldik sorumuzun çözümüne. Esneklik potansiyel enerjisi ile ilgili yargılarından hangisi doğrudur? Diyor ki o halde biz esneklik potansiyel enerjisi için şöyle diyebiliriz. 1 bölü 2 K çarpı X'in karesi eşitliğimiz. Yay sabiti ile doğru orantılı. Evet, K birinci dereceden, esneklik potansiyeli de birinci dereceden doğru orantılı. Uzama miktarının karesi ile ters orantılı. Hayır, uzama miktarının karesi ile doğru orantılıdır arkadaşlar. Bu da doğru olmuş oldu. Uzama miktarı ile doğru orantılıdır. Hayır, uzama miktarının karesi ile doğru orantılıdır. O yüzden şu yanlış oldu. Cevabımız ne oldu arkadaşlar? 1 ve 2 olarak ifade etmiş olduk. Burada unutmamamız gereken ne? Esneklik potansiyel enerjisinin 1 bölü 2 kx kare oluşudur gençler. Şimdi geldik sorularımıza. Sorularımızı çözmeye başlıyorum. Yay sabiti 100 Newton metre. Evet, bu doğru. Olan şekildeki F kuvvetini uygulanarak yay geriliyor. Buna göre A şıkkı yayın boyundaki uzama miktarı kaç metredir? Hemen arkadaşlar uzamayı soruyor. F eşittir K çarpı X şeklindedir. F'imiz ne kadarmış? Soruda verilmiş. Bakın 20 eşittir. K'mızı da 100 olarak bulduk. Çarpı X. Buradan X eşittir 20 bölü 100. O da eşittir 1 bölü 5, yani 0,2 metre. Bazı yerlerde bunu santim olarak da soracak. Santim olarak yapacak olursak da arkadaşlar 20 santimetre olarak cevabımızı verebiliriz. Birinci şıkkımızı yaptık. İkinci şık, yayda depolanan esneklik potansiyel enerjisi kaç joule'dür şeklinde ifade edilmiş. Hemen joule bizim için önemli. Bakın joule lafı. Esneklik potansiyel enerjimizde 1 bölü 2 çarpı K çarpı X'in karesi şeklindeydi. Yazıyorum. 1 bölü 2 çarpı 100 çarpı 1 bölü 5'in karesi arkadaşlar. Metre cinsinden yazacaksınız. Lütfen buna dikkat edelim. 1 bölü 2 çarpı 100 çarpı 1 bölü 25. Şundan şunu sadeleştirdim. Burada 4 kaldı. Şuradan şunu sadeleştirdim. O halde bu yayda depolanan esneklik potansiyel enerjisi ne kadarmış? 2 joule kadar olacakmış diyebiliriz gençler. Şimdi geldik diğer bir sorumuza.
Diyor ki serbest haldeki boyu 1,5 metre olan yayın ucuna 5 kilogram kütleli cisim asılarak dengeleniyor. Yay sabiti 200 Newton olduğuna göre cismin yere göre potansiyel enerjisi kaç jüldür şeklinde ifade edilmiş. Şimdi biz potansiyel enerjiyi hatırlayalım. Potansiyel enerji neydi? M çarpı G çarpı H değil miydi gençler? MGH. MGH <coughs> o halde cismin buradan bakın potansiyel enerjisini bulalım hemen. M'imiz 5. G'miz zaten sorunun altına verilmiş 10 çarpı yerden yüksekliğimiz ne kadar arkadaşlar? 1 metre. O halde potansiyel enerjimiz kaç joule oldu arkadaşlar? 50 joule olarak verdik. Şimdi devamında bakın yayda depolanan esneklik potansiyel enerjisi. Yani esneklik potansiyel enerjisi de 1 bölü 2 çarpı K x'in karesi değil miydi? Hemen yazıyorum bakın. Esneklik potansiyel enerjimiz 1 bölü 2 çarpı K çarpı x'in karesi. 1 bölü 2 K'mız ne kadar arkadaşlar? 200 çarpı bakın ilk boyuna kadar 1. Şimdi buradakine kadar 7 bölü 4. O halde biz uzama miktarımızı 7 bölü 4 eksi ilk boyumuz 3 bölü 2 eşittir bulacağız arkadaşlar. Payda eşitlediğimiz zaman 1 bölü 4 çıktı mı cevabımız? Şunu 2 ile eşitledim. 6 7'den çıktı. 1 bölü 4 metre olarak uzama miktarını da bulmuş oldum. Yazıyorum. Şuraya 1 bölü 4'ün karesi. Bir daha düzenliyorum. 100 çarpı 1 bölü 16 şeklinde ifade ettik. 4'e böldük. 25 bölü 4 joule olarak da bunun cevabını bulabiliriz gençler. Devam ediyorum. Bakın yeni bir soru. Diyor ki yay sabitleri sırasıyla K, 2K, 4K olan KLM yayları 2X, 2X ve X kadar uzuyor. Yayların esneklik potansiyelleri EK, EL, EM arasındaki ilişki nedir? Hemen başına yazıyorum. Esneklik potansiyel enerjimizin formülü 1 bölü 2 çarpı K çarpı X'in karesi şeklindeydi. EK'yı buluyorum. Bakın EK dediğimiz ne? Birincisi. 1 bölü 2'miz K yay sabitimiz K'ymış. Uzama miktarımız 2x'in karesi. Bunu bir kademe daha düzenlersek arkadaşlar 4 çarpı 1 bölü 2 çarpı K çarpı X'in karesi. Bakın şu hepsinde aynı geleceği için böyle yazmaya gayret gösteriyorum. EL dediğimiz nedir? 1 bölü 2 yay sabitimiz 2K çarpı uzama miktarımız 2x'in karesi şeklinde. Bunu da yaptığımız zaman 8 çarpı 1 bölü 2 çarpı K x'in karesi. Bakın yine aynı ifadeyi yalnız kaldı.
E, M'yi yazıyorum. 1 bölü 2 yay sabitimiz ne kadarmış? 4K kadarmış. Uzama miktarımız ne kadar? X'in karesi. O da eşittir 4 çarpı 1 bölü 2 K x'in karesi. Bak yine sabit. Şimdi sabitlerin hepsini varla yok bizim için önemli değil. Şurası 4, şurası 8, şurası 4 oldu. O halde bunları sıralayacak olursak EL büyüktür, EK eşittir EM şeklinde ifade edebiliriz dedik gençler. Devam ediyoruz. Bakın biraz önce şekilsiz vermişti. Şu anda da şekilli vermiş. Bakalım ne diyor? Yay sabitleri K, 2K, K olan yaylara 2M, 2M, 4M kütleli cisimler asılıp dengeliyor. Buna göre yaylarda depolanan esneklik potansiyel enerjileri nedir? Şimdi bakın arkadaşlar, şuradan aşağıya ne? 2M çarpı G. Şuradan aşağıya ne çıkacak? 2M çarpı G. Şuradan aşağıya ne çekecek? 4M çarpı G şeklinde bir kuvvetimiz çekecek. Şimdi biz F eşittir K çarpı X Hooke yasasından cisimlerin ne kadar uzadıklarını bulalım ki enerjileri arasındaki ilişkiye bakacağız çünkü. Uzamasına bakıyorum. Mesela birinci şekil için 2M çarpı G eşittir K çarpı X1 diyelim. Buradan X1 dediğimiz ne? 2mg bölü K şeklinde ifade ettik. Şimdi devam ediyoruz ikincisine. 2mg eşittir 2K çarpı X2. Buradan X2 dediğimiz ne gelecek? Mg bölü K şeklinde gelecektir arkadaşlar. Dördüncüsü 4mg eşittir K çarpı X3. X3 buradan ne gelecek? 4mg bölü K. Bakın böyle de dursa olur. Mesela birincisi için yazalım. E1 için 1 bölü 2 çarpı K yay sabitimiz K. Uzama miktarımız 2mg bölü K'nın karesi. Şimdi bunu bir düzenleyecek olursam şöyle yazabilirim gençler. Şimdi burada bakın şu 2'nin karesi olduğu için 4'ü dışarıya aldım. 1 bölü 2 K MGK'nın karesi. Çünkü hepsinde MGK gelecektir karesi dediğimiz şu ifade. E2 dediğimiz nedir? 1 bölü 2 çarpı yay sabitimiz ne kadar? 2K. Uzama miktarımız MGK'nın karesi. Şunu dışarı atıyorum. Bakın 1 bölü 2 K MGK'nın karesi. E3'ü yazıyorum. 1 bölü 2 4K çarpı 4mg bölü K. Şunun 4'ün karesi 16. Bir de 4'ten çarptık. 64 1 bölü 2 K MGK'nın karesi şeklinde ifade ettik. Bundan neden? Bakın şu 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 hepsinde eşit olduğu için işleme dahil etmeyebilirsiniz. Ne kaldı? 4, 12 ve hatta şuraya 64 şeklinde yanlış yazılmış. O halde sıralayacak olursak E3 büyüktür, E1 büyüktür, E2 şeklinde ifade edebiliriz. Şıklardan hangisi olacak? C şıkkında bulmuş olacağız gençler. Şimdi işlem kalabalık gibi geliyor ama aslında aynı şeyleri tekrar ediyoruz. Burada önemli olan nedir? İşlem kabiliyetidir. İşlem kabiliyetinden kastımız da işlem hatası yapmamanız gençler. Devam ediyoruz. Yeni bir soru, grafikli bir soru. Grafikten ürküyoruz biliyorum. Grafik parabol bir grafik arkadaşlar. Parabol bir grafik olduğu için bakın santim cinsinden verilmiş. Lütfen buraya dikkat edelim. Çünkü burası çünkü önemli. Şuraya ne cinsinden verilmiş? Joule cinsinden verilmiş. İdeal bir yayın esneklik potansiyel enerjisinin uzama miktarına bağlı grafiği. O halde bak esneklik potansiyel enerjimiz neydi arkadaşlar? 1 bölü 2 çarpı K çarpı X'in karesi şeklindeydi. Zaten ikinci dereceden bir denklem olduğu için parabol olması lazım. Buna göre yayın esneklik katsayısı kaçtır? Şimdi biz ne yapacağız? Bakın uzama miktarını biliyoruz. Enerjisini de biliyoruz. Formülde bakın şunu biliyoruz, şunu da biliyoruz. Şunu sormuş zaten bize. Sıkıntı değil. Yalnız şunu metre yapacaksınız gençler. Yoksa cevabı çıkartamazsınız. Şimdi 25 santimetre eşittir. O da 0,25 metre şeklinde ifade edilecek. Şimdi yazıyorum. 100 jülümüz eşittir 1 bölü 2 çarpı o aslında 0,25 dediğimizde 1 bölü 4'tür arkadaşlar. K çarpı 0,25'in karesi şeklinde ifade edebiliriz. Şimdi 0,25 dediğimiz 25 bölü 100, o da 1 bölü 4, o da 1 bölü 16. Yani 100 dediğimiz ifade aslında 1 bölü 2 K çarpı 1 bölü 16 şeklinde ifade ettik. Buradan bir düzenleme yaparsak 100 eşittir K bölü 32. Buradan K kaç çıkacaktır arkadaşlar? 3200 Newton metre şeklinde bir işlem olacaktır. Bakın dikkat ederseniz yüksek bir değer. Sebebi de nedir? 25 santimetrede üzerinde 100 jüllük bir enerji biriktiriyor. Bu 100 jüllük enerji de gerçekten büyük bir enerjidir. Devam ediyoruz. Bakın esneklik potansiyel enerjisi için çözeceğim son soru. Bu da bazı kitaplarda karşımıza geliyor. Gıcık dediğimiz tarzlardan. Bir tanesi yetmiyormuş gibi bir tane daha yay varmış. Diyor ki yay sabiti 400 ve 200 olan X ve Y. Şimdi şurası ne? 400 Newton metreymiş.
Şununki ne kadarmış? 200 Newton metre şeklindeymiş. K noktasına kadar sıkıştırdığında yayda depolanan toplam ne kadardır? Şimdi burada isterseniz şu 5 santimi paralel yay olarak düşünebilirsiniz ya da hiç gereği yok. Şimdi X yayı ne kadar sıkışıyor arkadaşlar? Toplamda 15 santim. Y yayı ne kadar sıkışıyor? 5 santim. Bunların üzerlerine depolanan enerjileri ayrı ayrı yazıp toplarsam o zaman sıkıntı olmayacak. Esneklik potansiyel enerjisi X 1 bölü 2 K çarpı X'in karesi. Şimdi burada dikkat edeceğimiz husus ne kadar? X ne kadar sıkışıyor dedik? 15 santimetre. Ama biz burada joule sorduğu için santimetre kullanamayız. 0,15 metre şeklinde olacak. O halde yazıyorum. 1 bölü 2 yay sabitimiz 400 çarpı 15 bölü 100'ün karesi şeklinde ifade ettik. Şimdi bunu bir düzenleyelim arkadaşlar. 1 bölü 2 çarpı 400 çarpı 15'inki 225 bölü 1, 2, 3, 4 tane 0 şeklinde oldu. Şimdi şu 2 0 şundan götürdük arkadaşlar. Şunu da şundan götürdük. 2 kaldı. Çarptık. İşlemimiz ne geldi? 450 bölü 100. Yani buradan ne geldi arkadaşlar? 4,5 joule olarak bulduk. Şimdi bir de Y yayınınkini bulalım. E potansiyel Y eşittir 1 bölü 2 K çarpı X'in karesi aynı formülümüzden. 1 bölü 2 K'mız 200. X'imiz ne? 5 santim. Bakın 5 santimetre eşittir 0,05 metre şeklindedir. Yani 5 bölü 100'ün karesi şeklinde ifade edecek. 1 bölü 2 çarpı 200 çarpı 25 bölü 1, 2, 3, 4, 0. Şimdi şu 2 0 şundan sadeleşti. Şu şundan sadeleşti. Ne bulduk arkadaşlar? 25 bölü 100. O da 0,25 joule etti. Bizim için toplam ifademiz ne? 4,5 joule artı 0,25 joule. O halde sistemde toplam depolanan enerji neymiş? 4,75 joule olarak bulmuş olduk gençler. Biraz karışık gibi gözüküyor ama bence kolaydır. Hepsine formülü yazdığınız zaman çıkacaktır diyebiliriz arkadaşlar.